Selam abi.
Ne haber Kamil?
Hayırdır abi? İyiyim abi.
İyilik ya.
Hayırdır abi?
Hadi Cemal'cim ben kaçıyorum, akşama konuşuruz, tamam.
Tamamdır, görüşürüz Meral'cim.
Hayırdır abi?
Yengen oğlum, yengen, koçum.
Lanet olsun böyle kısmete. Kutuya bile tekme atıyorum, gelip yanıma oturuyor. Neden bu kızlar böyle yapıyor? Olmadı. Ah, izdivacım gene olmadı. Kaybol lan sen de şerefsiz kutu. Bu kim şimdi ya? Anam, Şöhret Hanım.
Efendim Şöhret Hanım.
Yeni bir kiracı geldi apartmana.
Tamam Şöhret Hanım.
Hadi göster dairesini çabuk ama ha.
Geliyorum Şöhret Hanım. Tamam.
Daha dün iki tane bebek gibi kız vardı. Bugün ikisi de başkalarıyla. Şimdi yeni taşınan kiracı da yaşlı, şerefsiz, gudubet hayvanın tekidir. Vış, bu da nesi lo?
Vay sen misin lan bizim kapıcı? Ne kadar yakışıklıymışsın lan. Nerede kalıyorum ben, yürü. Göster bana hadi.
Action!
Meral çocuğu gördün mü? Gördüm, kimmiş kimmiş? Atakan, yan komşu. Vay taş gibi. Gel bakayım şöyle.
Hacı ben bu götle buradan nasıl geçeyim ya?
Dur abi dur, onu boş ver ya.
Abi bozmayayım da polis rapor tutsun gelin. Abi ya.
Gelirken böyle el kol hareket nerede
Ya sen tamam dur. Sen hede ya, tamam mı?
Tamam.
Acık bana kadrajını göster de ben bir şey yapayım, ona göre mikrofon.
Nasıl görüntü?
Abi şöyle.
Gül gül gül, bak oraya. Kameraya bak ama. Kameraya bak, gülümse.
Kaytarsan gülme.
Neredesin lan sen? Neredesin oğlum kaç saattir?
Buradayım Abi telefon şarjı bitmiş.
Oğlum arıyorum açmıyorsun. Ne oldu oğlum senin dudağına? Kafanı gözünü yarmışsın anasını satayım.
Tamam abi. Tamam abi. Abi. Abi abi abi. Abi tamam abi.
Hele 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 hele.
Hadi abi ne yapıyoruz?
Bekliyorum.
Oldu, siz buyurun bu gazozu ama içmeyin, ben gelince beraber içeriz.
Tamam.
Ben size gazozu vereyim. Gazozu beraber içiyoruz. Siz açı durun, ben birazdan dahil olacağım.
Çocuğu gördüm.
Şu an Ali Sami Yen stadından bildiriyoruz.
Gördüm gördüm.
İnleyen nameler ruhumu sardı. Bir rüya ki orada hep.
He. Sen ne tatlı şeysin öyle. Yere yerler seni yerler. Yarım ekmeğin arasına koyup yerler var ya.
<laughs> Sen ne kadar esprilisin öyle.
Ben çok gördüm, çok geçirdim. Bir şey söyleyeceğim sana. Ben... Canım benim, sen ne kadar tatlı şeysin öyle.
Teşekkür ederim.
Seni ekmeğin arasına koyup yerler be.
Sen ne kadar esprilisin öyle.
Ben öyleyimdir. Çok gördüm, çok geçirdim ben yani.
Hmm.
İngiltere'de bir kayak pisti var, orada kayıyordum.
Hangi pis?
Çok piste kaydım. Ya.
Meral'le bakkalın oğlu Cevval kapmış. Önce Seval Atakan fırlaması kaptı. Şimdi de Meral'i bakkalın oğlu Cevval. Lanet olsun böyle kısmete. Neden bu kızlar hep böyle yapıyor? Kutuya bile tekme atıyorum, gelip yanıma oturuyor. Sıçtık, yanlış yere okudum.
Bir. Kayıt.
Önder! Oğlum neredesin be ama? 11 numaraya yeni kiracılar taşınıyor. Hadi yardım et de taşı eşyalarını.